Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, usikum bitaqvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine tegav vellezine hum muhsinun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Cuma-i Şerifiniz mübarek olsun değerli kardeşlerim. Allah'ın koymuş olduğu emir ve yasakların birçok hikmeti vardır. Toplumu, bireyleri ve özellikle aileyi bozacak olan her türlü ahlaki yozlaşmayı Yüce Rabbimiz yasaklamıştır. Bunların başında ise zina gelmektedir. Yüce Rabbimiz ayet-i kerimede şöyle buyuruyor mealen: Zinaya yaklaşmayın. Çünkü o son derece çirkin bir iştir ve çok kötü bir yoldur. Evlilik dışı ve nikahsız birliktelik demek olan zina, aklın yanlış bulduğu, ahlakın çirkin gördüğü, dinimizin de büyük günah saydığı bir fiildir. Yüce dinimiz canı, aklı, dini, malı, nesli korumanın farz olduğu bu beş hususa zarar veren her şeyin de haram kılındığını bütün insanlığın dikkatine sunmaktadır. İslam'ın haram kıldığında insana zarar, helal kılındığında ise fayda vardır.
Aziz müminler, neslimizi her türlü düşmandan, tehlikelerden ve ahlaksızlıktan korumak hepimizin görevidir. Özellikle günümüzde alkol ve uyuşturucu madde kullanma yaşının düşmesi, bet ve kumar salonlarına giden gençlerin çoğalması, deizm, ateizm gibi inanç akımlarının gençler arasında yaygınlaşması, çağdaşlık ve cinsiyet eşitliği gibi maskelerle cinsi sapkınlık olan eşcinselliği özendirilmeye çalışılması hepimizi geleceğimiz ile ilgili endişelendirmeye sevk etmektedir. Endişeye düşürmektedir. Lut Aleyhisselam'ın kavminin eşcinsellik sapkınlıklarının sonucunda azaba çarptırıldıklarını Kuran bizlere şöyle bildiriyor. Rabbinizin sizler için yarattığı eşlerinizi bırakıp da insanlar arasından erkeklerle mi beraber oluyorsunuz? Doğrusu siz haddi aşan bir kavimsiniz. Üzerlerine taş yağmurları yağdırdık. Uyarılanların yağmuru ne kötüdür buyuruyor. Değerli müminler, dinimizin belirlediği sınırlara uyarak günahlardan titizlikle kaçınalım. Evlatlarımızı her türlü sapık inanç ve ahlaksızlıktan koruyalım. Takva elbisesine bürünüp haya ve iffeti kuşanalım. Bu can, bu mal ve bu bedenin bizlere emanet olarak verildiğini ve bu nimetlerden hesaba çekileceğimizi aklımızdan çıkarmayalım. Dünyanın aldatıcı renklerine, geçici heveslerine kanmayalım. Vahyin yolundan gidelim. İmanın gereğini yerine getiren bir mümin izzet sahibi olmalıdır. Heva ve hevesinin peşinden koşanların ise zillete düşeceğini asla aklımızdan çıkarmayalım. Hutbemi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisiyle bitirmek istiyorum. Kim bana iki çenesi arasındaki dili ile iki bacağı arasındaki tenasül uzvunu haramlardan koruma sözü verirse ben de ona cennet sözü veririm. Ela inne ahsenel kelami ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û leh ve ensitu leallekum turhamun inned dîne indellâhil İslam.